Hacı abi selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Benim benim hiç değişmem. Ben Saadet Partiliyim. Ben milli görüşçüyüm. Ama bugün evet maalesef bugüne kadar böyle bir iktidar gelmedi.
Merhum Erbakan Hoca'nın.
Gelmedi.
Nasıl efendim?
Bu, yani memleket için işsizlik on iki seneye çıkarıyorlar okulu. Çocuk okulu on dokuz yaşında bitiriyor. Bitirdikten sonra ne yapacak? Şu an
Ne yapacak Hacı abi? Tek söyleyin.
ne ne yap ne hiçbir şey yapamaz.
Ne yapacak?
Eğer erkekse askere gidecek. Eğer kızsa evlenecek. Bunlar neyle geçinecek? Ne yapacak? Ne edecek? Bir düşün. Bunu o, okulu en azından üç seneye indirmeleri lazım. Herkes meslek sahibi olması lazım. Türkiye'de mesleği kaldırdılar. Bir ileride biz berber de bulamayacağız. Açık konuşuyorum. Tamirci bulamayacağız.
Çırak yok çünkü.
Evet, hiç çırak yok. Şu anda ben muhasebeciyim. Muhasebeciyim. Yanımda evrakları götürüp getirecek birisini bulamıyorum. Niye?
Yoklar değil mi efendim?
Yok, bulamıyorum efendim. Yok. Ve gidiş de iyi değil. Allah sonumuzu hayır etsin.
Peki efendim hükümet ülkeyi güzel yönetemiyor mu sizce?
Bir güzel yönetim zaten bunların yöneteceği hiçbir bir defa niyetleri iyi değil. Memlekette bir tane fabrika yaptılar mı? Bir tane desin ki on altı rakı fabrikasından başka bir tane fabrika yaptılar mı? Desin ki şu, bunlar uçak yapıyor.
on altı rakip fabrikası nereden biliyorsun Hacı abi? Nerede yapmışlar?
Evet. Nerede yaptı? Tekirdağ'da yaptılar. Şey Binali dedi ki iki rakı fabrikası vardı Tekirdağ'da, onu on sekize çıkardık dedi. Başka bir fabrika söylesin bana. Ama uçak yapıyor. Nerede yapıyor bilmiyorum. Herhalde sarayda yapıyor. Ben tahmin öyle öyle diyorum yani.
Ona da mı inanmıyorsunuz? Yapmıyorlar mı?
Hiçbir şey yapmıyorlar. Yapıyorsa bana ispat etsin. Şu anda işim var, gideceğim o uçak fabrikasına öleceğim. Bir, bir araba
Baykar, Baykar makine yapıyor diyor. iki T L vesaire üretiyoruz diyorlar. Baykar.
Baykar fabrikası bir defa Erbakan hocamın yaptığı fabrikaların hepsini sattı. Tümosan'ı sattı. Ondan motor, Motorsan'ı sattı.
Tümosan motor evet.
Tezgah, ondan sonra takım tezgahlar fabrikası, fabrika yapan fabrikaları sattı.
Merhum hoca diyordu.
Neyle, neyle yapılacak Allah aşkına diyorum. Desin ki ya ben özellikle gideceğim, öyle bir şey yok. Özelleştirdiler. Bizim ben
Yani şunu mu söylüyorsun? Yaptığı fabrikalar söylesin gidip bakacağım. Ben inanmıyorum.
Evet, ben inanmıyorum onların yaptığı. Bak Konya'da, Konya'da Tümosan, Tümosan'ın bir arsası var. Bugün milyarlar eder. Gitti kendi albayraklara peşkeş çekti. Ve orada traktörün motorlarını yapmıyorlar. Dışarıdan yaptırıyorlar bütün parçalarını. Kendileri bir şey yapmıyor. Ve senede iki bin. Hocam yüz bin motor yapacağım dedi. Bunlar iki motor yapıyor.
Peki hacı amca sen güzel konuşuyorsun. Madem ki bu kadar yapamıyorlar, başarısızlar. on dokuz yıldır hep oylarını artırarak geliyorlar.
Ha şöyle şöyle.
Algı mı var, ne var?
Ha, niye biliyor musun? bin dokuz yüz ellide Türkiye'yi ikiye böldüler. Dediler demokrat halkçılar dediler.
Sabah ezanını okunur, çarşı camiye gider, Öksüz Ömer aşağı camiye gider. Niye? Birbirimize küstük o zaman. Yani bizi hala, evet hala şimdi devam ediyor.
Camileri bile ayırmışlardı.
Millici efendim Cumhuriyetçiymiş, milliyetçi böyle böyle şu. Biz innemel mümine ihve. Kim olursa olsun Kürdü, Türk'ü, Laz'ı biz bu vatanın evladıyız.
Bütün müminler kardeştir.
Evet aynen innemel müminüne ihve. Hayır diğer de peki, Müslüman olmayanlar burada hakkı yok mu? Soruyorum ya. Niye? Bir site düşün, bir site. Herkesin bir dairesi var. Bu dairede herkes konuşma hakkı var. Ben konuştum, aa benim aleyhime konuş. Ya senin aleyhine ne konuşuyorum? Yanlış yapıyorsun, yanlış ediyorsun. İyi yap. Ya dolar bir, üçten, bir otuzdan alıp yedi elliye çıkarırsan, efendim sen dolarla işimiz yok. Allah'tan korkun ya siz.
Ben bakan geçen gün öyle söyledi.
He?
Sen maaşını dolarla mı alıyorsun ki doları soruyorsun dedi.
Ya
Halbuki her şey dolarla, buna ne diyorsun?
ya dolarla derken adamlar şaşırtmış bir defa. Bunlar, ben o adamı iyi tanıyorum, açık konuşuyorum. Ben o adamla yirmi beş sene vallahi bakkal dükkanını, mahallemizin muhtarlığını teslim etmem. Bu, bu kadar açık konuşuyorum. Ha bana kızar, kızarsa kızsın. Yarın yevmi kıyamette kime hesap verecek o fakir fukaralar? Ananı al git demekle bu iş bitmiyor. Hiç ben bir şey istemiyorum ha, açık konuşuyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Maddi, manevi bir şey istemiyorum. Allah şahit. Ama o kadar gariban var, o kadar şey var. Bugün iki bin, asgari ücret iki bin üç yüz lira alan adam bin iki yüz liradan aşağı bin üç yüz liradan ev kirası yok. Evi ne yapacak bu adam? Nereye kadar gidecek? Ondan sonra hırsızlık yapacak, dolandırıcılık yapacak. Ondan sonra netice belli yani ne yapacak? Onun için ben şöyle diyorum, hocamın dediği gibi evvela ahlak ve maneviyat. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapmayacak. Benim peygamberim diyor ki komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diyor. Ama sorarsan herkes Müslüman. Bugün namazı bilmiyorlar. Bak o namazın şartlarını bilmiyorlar. Bunu açık açık söylüyorum. Gelsinler yapacak adam. Adam kelime-i şehadet bilmiyor. Adam normalde gusülü bilmiyor. Ama sorarsan Müslümanlığı da kimseye vermiyor. Nerede öğrenecek? Hiçbir yerde öğretmiyorlar. Açık konuşuyorum. İslam'ın önünü kesiyorlar. Ondan sonra işsizlik had safhaya. Efendim bir tane bizim Konyalı bir çöpçü çıkmış. Diyor ki bak ben şey arıyorum. Şey e, hurdacı hurdacı. İşçi arıyorum. Ben on sekiz sene, on dört sene, on iki sene okuyacağım. Sonra sana geleceğim, hurdacılık yapacağım. Enayi o zaman ben de yaparım hurdacılığı. beş milyon insanı sen mi şeylik yapacaksın? Yani açık konuşuyorum. Gidiş iyi değil.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Bu, bu ülkenin hali ne olacak? Bu milletin tek bir şeyi var, uyanması lazım. Uyanacak. Ben şahıslara, şahıslarda işim yok. Kim olursa olsun benim düşmanım gelsin. Adam,
Milletimiz yatıyor mu efendim? Milletimiz yatıyor mu?
milletimiz dedim ya, milletimiz babası Menderesçi olan oğlu Demirelci oldu. Oğlu Demirelci olan babası Özalcı oldu. Babası Özalcı olan oğlu Tayyipçi oldu. iki bin ikide Tayyip mi vardı?
Efendim doksan dört, bin dokuz yüz seksen dokuzda benim evimde Beyoğlu Belediye Başkanlığı için aday koydu. on dört kişiyle konuşma yaptı. Ama Hüseyin Aslan benim evimde, evet.
Siz, sizin evinizde mi adaylık?
on dört, on dört kişiydik. Hüseyin Aslan'a karşı yenilen bir adam şimdi dünya lideri. Yok böyle bir şey ya. Böyle bir ha, olsun ya, çekemiyor. Eğer ayaklarının altını öpeyim. Ama yeter, milleti düşünsün. Vatanı düşünsün. Gelecek iyi değil. Bizim bizim Suriye'de ne işimiz var? Bizim Libya'da ne işimiz var? Ya Suriye.
Ama Hacı abi diyorlar ki Türkiye'nin sınırlarını korumak için Suriye'de bizim olmamız gerekiyor.
Hayır, hayır öyle bir şey öyle. Ha ada, adama gitmem.
Erbakan Hoca da Kıbrıs'a gitmişti.
Hayır.
Niye öyle diyorsunuz?
Ha gitti Kıbrıs'a, Kıbrıs bizim. Kıbrıs bizim. O zaman Kıbrıs'a, o zaman gittiği zaman da bu kadar şehit gidiyor. Niye gidiyorlar? Suriye, bak dikkat edin. Senin bir komşun var. İki komşu birbiriyle dövüşüyor. Birisine diyor ki evi boşalt gel. E bu eve kim girecek? Yahudi girecek. Niye? Ev boşalır mı ya? Gideceksin, arabulucu olacaksın. Mustafa Kemal Hocam bin dokuz yüz iki bin on birde gitti ve Esad'la görüştü. Bunlar olmuyor. Vallahi bak, Irak'ın, Suriye'deki ölen, bunların kanına girenler, yarın yevmi kıyamette oy verenler o açacak hesaplara bakacaklar, diyecek ya ben, ya Rabbi ben kimseyi öldürmedim. Sen öldürmedin ama öldürmeye müsaade ettin. Sen oy verdin bunlara. Hiç kim olursa olsun vatan evladı hiçbir zaman bu memlekette ben Kürdüymüş, Türküymüş, Lazıymış, Çerkeziymiş, kim olursa olsun biz kardeşiz. Biz buna sahip çıkmazsak kimse bize sahip çıkmaz. Amerika bize çıkmaz. Zaten bizi elliden bu yana biz ne yaptık? bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya gittik. elli dörtte Kore'ye gittik. Kore'de o zaman Kore bize mi saldıracaktı? Bunların hepsi oyun. Bu millet uyanması lazım. İsrail ve Amerika'nın, İngilizlerin hegemonyasından çıkması lazım. Ve İslam devletinin, yani Müslümanlar, canım Müslümanlar işe, sen adam ol, korkma. Bizde para var. Bizde para var. Bugün dolar İslam dinarına geçecek. İslam dinarına geçtiği zaman Amerika'nın kağıdı hiçbir şey yaramayacak. Ondan sonra ne yapacak?
Siyonistlerin kağıdı, evet.
Hiçbir, ha, D sekizleri kuracak. İslam Müslümanlar, İslam NATO'sunu kuracak. Bir buçuk milyar insan, anladı. Bak hiç görüyor musunuz? Hiçbir memleketin Allah aşkına hiç çatışma var mı ya? Hep bir düşün.
İslam ülkelerinde var peki.
Ha, ya zaten gavurlar bizim içimize girdi. Bizim gavurlar onlara tabi oluyorlar. Böyle bir şey yok. Bizim yapmadığım, benim ne diyor be? İnnemel müminün ihve diyor. Değil mi? Müslümanlar kardeş, ne olursa olsun. Çok iyi biliyor. Herkes hesabını orada verecek. İmanlı gidenler cennete gidecek. Eğer imanlı gitmiyorsa cehenneme gidecek. Ama bir de münafıklar var. İnnel münafikine fid darkil esfeli minennar. Münafıklar kafirlerin de en altında olacaklar. Niye? Bunlar üç. Bir, söz verir sözünde durmaz. İki, yalan söyler. Üçüncüsü, efendim, üç, Emanete ihanetlik eder. Edilmiyor mu Allah aşkına ya? Edilmiyor mu kardeşim ya? Düşünebiliyor musun ya? İçim yanıyor. Vallahi yanıyor ya. Memleket gidiyor. Bunlar hala çıkmışlar. Efendim ekonomi, ekonomi düzeli demekle olmuyor bu. Ben hanıma diyorum ki işlerimiz iyi gidecek. Ya bey evde oturuyorsun ya, bir nasıl, nasıl gidecek? Çalışmadan iyi gider mi? Kim getirecek bize para? Sormayacak mı bana? İşte burada tek bir şey var, dönüşecek ahlak mabaniyet ve ağırlık verilecek. Çiftçinin, bak bizim çocukluğumuzda pank parası vardı. Pank. Allah Allah. Bu pank neydi? Neymiş? Banka parasıymış faizle. Şu anda milleti bankaya yönlendiriyor. Ben kırk beş senedir muhasebeciyim. Bankaya girip de çıkan bir mükellefimi kayboldu yani. Anla, seksen kişi çalıştırırken bin dokuz yüz seksende vallahi Konya'da şu anda gece bekçiliği yapıyor. Bu Müslümanlar eğer bu faizden kurtulma, bana geliyor ben ev alacağım. Ne, nasıl alacaksın bankada? Vallahi billahi bu ev sana hayretmez gider.
Efendim, Diyanet İşleri Başkanı dedi ki zaruret hasıl olunca TOKİ'de ev alınır dedi, fetva verdi.
O, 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 şimdi şimdi kesin öyle zarar, öyle haşa Allah bunun zarureti fezenü bi harbin minallahi ve rasulü.
Siz tam tersini mi konuşuyorsunuz?
Faiz alanlar verenler Allah ve Resulüyle savaşa başlamışlar. Anlatabildim mi? Etmeye, fazla uzatmaya gerek yok. Faize nasıl olursa olsa, peki on tane Müslüman bir yere gelip de onar bin lira koyup yüz bin, yirmişer bin lira olup da efendim karzı hasen normal şartlar altında kendi aralarında ev alamıyorlar mı? İş yapamıyorlar mı? Niye? Adam eğer bir Müslümana şey yapacaksa bir para ver, bir daha veya istesin, iste, bir daha seninle görüşmez. Halbuki karşılıksız para verme bir sevap, karşılıksız yani efendim ödünç para on sekiz sevap var. Haşa Allah bunu bo boş mu şeylik yapacak? Ama bir sevap.
Faize bulaşmasın diye o, o getirmiş ama
Evet, evet, evet. Müslümanlar bir olduğu zaman kurtulacağız. Yani bu,
Peki acaba bir diğer soru. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sizce?
ben ben şimdi onu kesinlikle bir şey, bir şey söyleyeyim. Bir şey etmediğim bir şeyi kim olursa olsun şöyle bir şey söyleyeyim. Ben zaten partimi söyledim size. Buradaki söylemek istediğim dava bu. Bu bugün C H P A K P'den daha tehlikeli değil. Bunu bir tarafa koyun. Ben muhasebeciyim diyorum. Ben Şişli'ye de gidiyorum. Gidiyorum, evraklarımı takip ediyorum. Beyoğlu'na da gidiyorum. Ondan sonra Sarıyer'e de gidiyorum. Ama Beyoğlu'ndan gördüğüm kötülüğü hiçbir yerde görmüyorum. Anlatabildim mi? Ha, yani ben burada yapmak istediğim dava bu. Diyorum ki adam olalım. Ben, ben birisine gittim, ruhsat alacağım. Orada Mehmet Kahveci diye. Nerede olduğunu bilmiyorum. İki buçuk metre ruhsat alacağım ama iki buçuk metre, üç metre olması lazım. Ondan sonra Ruhsat verme. Ya kardeş bu çocuk çay satacak ya. Buna bir ruhsat verseniz ne olur? Olmaz. Mehmet Kahveci getir şu tuntu. Yırttı. Yaz üç metre yadı. Bir işin olursa gel. Nedir? Kanunu gayrı kanunu ne olursa olsun. Ya Allah yapısı değil ki bu ya. Biz birbirimize e, ya, yardımcı olmak lazım.
Zorluk çıkarmamak lazım.
Başka bir şey değil. Çaresiz kalmış adam. Sen bir adama bir iş bulma.
Naçar kalmış.
Ha, ne? Ben de diyorum ki ben C H P'nin kim olursa olsun meselesi benim için değişmez. Ben bir şey söylüyorum. Adam olsun.
Adam olsun.
Adam olsun. Kim olur?
Son soru. Muharrem İnce'nin vatana başarılı olur mu?
Muhar, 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 Muharrem İnce tam ince ince bir şey ya.
Memleket hareketi.
Muharrem İnce'den affedersin şey ağzımı bozmak istemiyorum. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bir, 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 bir.
Hacı abi şuna gireyim. Siz biraz önce Tayyip Erdoğan benim evimde Beyoğlu Belediye Başkanı adayı oldu.
Evet.
Bir kişiye karşı yenildi. Dünya lideri. Dünya lideri olamaz mı?
Onlara göre öyle. Benim yanımda muhtar olamaz.